B eşittir C kare. A büyük eşit B, o da büyük C şartlarını sağlayan üç basamaklı kaç farklı A, B, C doğal sayısı yazılabilir diyor bize. Şimdi burada C'ye ben bir yazarsam birin karesi birdir. B ile C ikisi de bire eşit olur ama B C'den büyük olduğunu söylüyor. O zaman ben A, B, C'de C yerine iki yazarım. C yerine iki yazarsam ikinin karesi B eşittir. Ne olur ikinin karesinden? dört olur. Burada B'yi dört seçebilirim. A ile B eşit olduğu için A'yı da dört seçebilirim. Başka ne seçebilirim mesela? E, A'yı beş seçerim, beş yüz kırk iki olur. altı yüz kırk iki olur. yedi yüz kırk iki olur. E, sekiz yüz kırk iki olur. Başka dokuz yüz kırk iki olur. Peki C'yi üç seçersem, C eşittir iki demiştik. C'yi üç seçersem ne olur? C'yi üç seçersem üçün karesi dokuz oluyor değil mi? O zaman e, burada e, B ne oluyor? dokuz oluyor. Ama B'yi dokuz seçebiliyor muyum? Seçemiyorum değil mi? Ee, bir daha bakayım. Ee, C'ye iki verdik. B'yi dokuz. Evet, B dokuza eşit oluyor. Doğru. B eşittir dokuz. Ee, C eşittir zaten üç demiştik. O zaman A'yı da dokuz seçebilirim. Yani dokuz yüz doksan üçü de alabilirim. Bu durumda kaç tane var? A, A, B, C doğal sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Cevabımız bu durumda A seçeneği.